Herkese iyi geceler diliyorum. Yeni bir canlı yayında karşınızdayım. Evet, kandıramazsın bizi Torrent e, teması altında, başlığımız altında maçı yorumlayayım. Çünkü iş işten geçtikten sonra artık e, işte doğru oyuncu tercihleri veyahut da e, biraz daha böyle derli toplu oyun, sonuca giden oyun, adını ne koyarsınız koyun. E, üst üste galibiyet serisi, şu dakikadan itibaren işte üç maç kazanmış veya işte e, bir sıfırla bir küme düşme mücadelesi veren bir takıma karşı kazanmış Galatasaray'ın benim nazarımda, benim ölçülerimde hiçbir değeri yok. Hocasının e, bu deha taktik dizilişinin veya işte oyuncu tercihinin veya oyuncu değişikliklerinin e, benim için elle tutulur bir yanı yok. O nedenle e, kandıramazsın e, Torrent başlığını atmayı uygun gördüm. Çünkü e, daha önce geçen hafta bana sorduğunuzda neden genç oyuncuları oynatmıyor sorusunu yönelttiğinizde size e, şu cümleyi kullanmıştım. Artık kendi piyasasını e, piyasasına oynuyor veya kendi istatistiklerine oynuyor. İşte son haftalarda e, takımı ne kadar üst sıraya tırmandırabilirsem, ne kadar maç kazanabilirsem, tecrübeli oyuncularımla işi riske atmadan genç oyuncu kazanmak gibi bir derdi yok. Sadece istatistik kasmaya çalışıyor ve şu anda da yaptığı o Torrent'in, yani bir anlamda kendi piyasasını yapıyor. Yarın öbür gün Galatasaray'dan ayrılırsam acaba Türkiye'de başka bir takımda iş bulabilir miyim? Çünkü e, anladığım kadarıyla e, Galatasaray'da gönderileceğini er ya da geç, önünde veya sonunda gönderileceğini biliyor. Belki seçilecek olan başkan e, veya yönetimi ilk etapta gönderemeyecek işte bu istatistikler nedeniyle. Çünkü sezonu böyle tamamlayarak bir üst Fatih Terim'den aldığı takımı işte on ikinci, on üçüncü sırada almıştı. Şu anda on birinci sıraya mı yükseldi Galatasaray? Tabii. E, işte ne kadar üst basamakta e, bırakabilirsem sezon sonunda onun muhabbetini yapabilirim e, düşüncesinde gözüküyor. Ama tırmanabileceği en üst noktada burası gibi. Kalan dört maçı zaten kazanma e, garantisi diye bir şey yok. Ama e, bugün şu görüldü ki Torrent, işte Pulgar mesela e, hep konuşuyorduk alındı niye oynatılmıyor diyor. İşte ilk yarıda oynadı. Demek ki Pulgar diye bir oyuncu da varmış, oynatılabiliyormuş. Pulgar Fiorentina'ya dönmeden önce son iki üç hafta herhalde form tutarak gidecek, öyle gözüküyor. Ama bugüne kadar neden yüzüne bakılmadı veya niye oynatılmadı, tepki olunca mı şimdi Pulgar akla geldi gibi sorularla biz sezon sonunu zaten görmüş olacağız. Ya karşınızdaki rakip Altay. Şimdi buna rağmen iki üç tane net pozisyonları var ki e, berabere de bitebilirdi. Maçın hakkı bana göre beraberlikti. Yani Galatasaray e, oyunun başında Kerem'in sol ayağıyla attığı şık golle o golü bulunca rahatladı. E, girdiği ilk pozisyonda da hemen hemen yanılmıyorsam gol attı. E, baktığınızda işte bugün e, göze çarpan daha çok oyuncular Altay sporlu oyuncularsa bu onların can havliyle artık küme düşmemek için ki mucizelere bıraktılar. on puan fark var Giresun'la aralarında. Giresunspor on puan önde ve son artık üç dört haftaya girilirken, dört haftaya girilirken bir galibiyet Giresun'u ligde tutacak ve Altay'da küme düşmüş olacak. Yani Altay, Göztepe, işte Rize ve Malatya dört takım e, lige veda edecek gibi duruyor son anda. E, işte Rize ve Altay yönünde çok aşırı bir e, mucize bir şey olmazsa e, Göztepe, Malatya'nın ardından da bu iki takım düşecek gibi duruyor. Şimdi e, soruyorsunuz neden gevşeklik var diye oyuncularda. Yani lig bitti, hedefsiz kalmış bir takım. Yani daha ne bekliyorsunuz ki diye sorayım size. E, dostlar alışverişte görsün. E, işte Torrent tecrübeli oyuncularla onların da gönlünü hoş tutarak ligi bitireyim üst sıralarda derdinde. Küme düşmemesi, küme düşme mücadelesi veren takımlar için de bu maçlar piyasa maçıdır. İşte bugün e, görüyorsunuz e, Altaylı oyuncuların e, o can siparhane mücadeleleri, işte can havliyle mücadeleleri e, biraz iyi oynuyor gibi gözüküyorlar ama daha önce aklınız neredeydi sorusunu onlar için de sormak gerekir. Yani Galatasaray'ın sergilediği oyun, şampiyonluğa oynayacak bir Galatasaray takımının sergilediği oyunun yanından bile geçemez. E, durumu idare eden, işte galibiyetse galibiyet, bir sıfır işte aldık dönüyoruz. E, bir üç puan daha yazdık hanemize, galibiyet e, işte kazandık dedirten, ancak baktığınızda Galatasaray'a yakışmayan bir oyun. Yani e, bazı oyuncular ununu eleyip asmış. Mesela Babel bugün var mı yok mu belli değil. Gomis e, bana göre sıkıntılı. E, ondan sonra bakıyorsunuz e, Van Aanholt yani bitirmiş artık. O da e, öylesine oynuyor. E, işte Pulgar niye göze çarpıyor? İşte bu oyunda bu bu kadar artık bırakmış Galatasaraylı oyuncuların e, tatile çıktıkları bir ortamda e, o da şans bulduğu şansı iyi değerlendirme adına e, bir şeyler yaptı. Ama yani Galatasaray için şöyle baktığınızda e, bugün kazanılması gereken oyuncular ya kadro dışı ya kenarda. E, dört hafta sonra gidecek olan oyuncular veya futbolu bırakacak olan oyuncular ise e, ya ilk on birde ya sonradan oyuna giriyor. Yani işte Babel'le Arda'dan bahsediyorum mesela. Yani e, böyle çelişkiler yumağı içerisinde e, Torrent'in tamamen kendini e, kurtarmak için, istatistik kasmak için kendi piyasasını e, yapıp kendini haklı e, sezon sonunda çıkarabilmek için koskoca Galatasaray'ı feda etti. Galatasaray'ın geleceğini feda etti. Aslında haftaları yaşıyoruz. Üzülerek bunu söylemek durumundayım. Şimdi Marcao sakatlandı çıktı. Bakıyorum oyuna daha başlarken sol arka adalesi bandajla zaten sakat sakat çıktığı çok belli. Yani şu maçta Marcao'yu oynatsanız ne olur, oynatmasanız ne olur? Belki işte sakatlığı nedeniyle bir de akıllı sarı kart görüp önümüzdeki hafta cezalı duruma düştü. Zaten oynayamayacağını anladı. Belki e, sezonu da kapattı, bilemiyoruz. Yani çekilecek M R'ından sonra belli olacak ama orada bir genç oyuncuyu kazansanız e, Galatasaray'ın geleceğine bir adım atmış olursunuz. Yani bunu da böyle hani popülist söylemler olarak almayın lütfen. Hani şimdi böyle konuşması da kolay ama e, ya hedef olsa tamam, hak vereceğim size. Hani tabii ki tecrübeli oyuncular riske atmazsınız, o zaman biraz daha temkinli olursunuz ama bir hedefi kalmamış Galatasaray'ın. Yani bu maçı ka- kaybetseniz de bir şey olmuyor. Küme düşmüyorsunuz. Ama genç oyuncularla bu maçı kazandığınızda veya ortaya iyi bir futbol sergilediğinizde Galatasaray'ın yarınlarına bir adım atmış oluyorsunuz. Bizim davamız bu. Yoksa işte Morutan'a sen beş beş buçuk milyon euro yatırım yapmışsın. Adamın kadroda olmamasının Galatasaray'a ihanet etmekten başka bir e, benim için bir anlamı yok. E, bunun tek benim için özeti bu Galatasaray'a ihanettir. Galatasaray'ın e, paralarını çöpe atmaktır, sokağa atmaktır. Oyuncuyu zaten fizikmen kaybediyorsunuz oynatmayarak, bir de moral olarak da bitiriyorsunuz. E, benim için bu anlamı var. Barış Alper Yılmaz yine yatırım yaptığınız bir oyuncu. Yani kadroda bu oyuncunun olması lazım. Mesela e, Kerem'in mesela çok parlamasının nedeni sizin onu ısrarla oynatmanız, kazanmanız. Ya bu maçlarda Barış Alper'i oynatmanız için, kazanmanız için biçilmiş kaftan olan maçlar. Yani istikrarsız sorunu, istikrar sorunu olan oyuncular var. Mesela Emre Kılınç, yani bir hafta bakıyorsunuz adam çok süper. Ondan sonra kayboluyor gidiyor. Bugün on numaralı mevki gibi yani biraz daha içte oynattı. Yok yani bir şeyi yok. Devamlılığı, sürekliliği yok. İşte Babel'den hala medet umuyorsunuz. Gomis artık e, inşallah opsiyonlu sözleşme işte yapılmıştır. Onu da tam netleştirmedikleri için bilmiyoruz. Hani önümüzdeki sezon Gomis ne verebilir Galatasaray'a? Bu da tartışılır. Yani izliyorum. O eski Gomis tabii ki dört yıl önceki Gomis değil. E, pozisyonlarda daha ağır, sırtı dönük akıllı oynadığı, aldığı, verdiği, kovaladığı dönemler var ama yani Muhammed Mustafa'yı mı kazanmalısınız, Gomis'i mi? Yani bütün bunlar e, Galatasaray'ın aslında önümüzdeki yılına ışık tutacak olan gerçekleri. Ama e, dostlar alışverişte görsün, Torrent Efendi üç puanı cebine koysun. Yarın öbür gün işte ben bu maçları kazandım, bu kadar galibiyetim var desin e, diye adeta Galatasaray'ın geleceği çöpe atılıyor. Şu anda önümüzdeki yılı Galatasaray'ın maalesef e, çöpe atılmaya devam ediliyor. E, ne yazık ki bir e, umut ışığı da yok bu anlamda. Yani e, şimdi okuyorum mesela. Diyor ki Memiş Çavdar, Torrent şöyle yapsa iyi olur dediğiniz gibi oyuncuları kaçırdım. Hani e, Torrent en az Terim kadar yanlış tercihti diye bir yorum var. Torrent yaşları oynatarak prim kasacağına gençleri oynatıp prim kassa daha iyi olur diye. Yani diyorum ee, başka şöyle yorumlarınıza bakayım. Bana da yorum yapabilecek bir konu çıksın diye bakıyorum. Çünkü maçla ilgili anlatacak benim gözümde çok çok önemli bir değer yok. Yani ben gençler, hani bu belki yine popülist bir söylem gibi gelebilir ama gençlerle oynayıp kaybetmeyi şöyle bir maçı yaşlılarla oynayıp kazanmaya tercih ederim. Çünkü ligde bir iddianız yok. Yani iyi oynayıp gençleri kazanıp kaybetseniz bile Altay'a ben üzülmem. Yani benim, bilmiyorum, benim futbol görüşüm böyle. Hani bir şampiyonluğa oynasanız tamam hak veririm. Riske atılmayacak haftalar olsa hak veririm ama artık küme düşme potasından uzaklaşmışsınız. Bir riskiniz kalmamış. Yani bu maçı e, ki ben gençlerle de kaybedeceğinizi düşünmüyorum. En fazla yine en kötü berabere bitirdiniz. E, bugün de aynı. Halil alınmalı mı diye sorum. Bence alınmalıydı yani ikinci yarı daha dikine oynanabilirdi. E, daha farklı bir e, taktik e, dizilişe geçilebilirdi. Ama şey yok. Ahmet Başman demiş ki kalan maçların hepsini kazansak konferansa gideriz ya. Yani konferans sizi kesiyorsa buyurun e, gidin diyeyim. Nasıl hedef yok demişsiniz. Konferans benim için hedef değil Ahmet Bey. Benim Galatasaray'ımda konferans e, konferansa gitmek çok açık söyleyeyim size. E, neyse yorum yapmayayım hadi açık söylemeyeyim. Siz belli ki çok büyük bir hedef olarak görüyorsunuz. Ama benim için bir hedef değil konferans ligine gitmek. Galatasaray için hatta çok açık söyleyeyim. Şu Galatasaray için utanç abidesidir konferans liginde mücadele etmesi. Halil Beşiktaş'la anlaşmış diyorlar. Bilemiyorum. Ha, bonservisini e, almaktan bahsediyorsunuz. Yani öyle on on iki milyon eurolardan bahsediliyordu geçen yıl. E, ben öyle bir para Halil'e verilmez diye düşünüyorum ama e, iki üç milyon euro civarındaysa yani dördü bile geçmemeli, e, olabilir.
Ercan Şan, bizim işimiz deve misali demiş Erhan. Martin Rodriguez diye bir oyuncu var. Baktım yirmi yedi yaşında, bu oyuncunun burada ne işi var diyorsunuz demiş Ahmet Çiftçi. Ya işte e, Pokedo mesela e, yirmi dokuz yaşında, daha önce Karabük'te oynamış, Göztepe'de oynamış. Ya bu maçlarda iyi gibi gözüküyorlar. Ama o zaman düşünüyorsunuz ya bu zamana kadar neredeydi bu oyuncular? Yani onlar da şu anda piyasa maçı olarak görüyor. Orada oynayan yabancılar e, yarın öbür Altay'ın düşeceğinin farkındalar. E, nereye atabiliriz kendimizi? Bir Süper Lig e, takımı bizi izliyordur. Şimdi alırlar, Galatasaray'a karşı iyi oynarsak e, mutlaka bir yere kapağı atarız derdindeler. Yani bu performanslar aldatıcı olabiliyor bu tip maçlarda. Onu anlatmaya çalışıyorum. Numara e, diye okudum. Yo, riskli değil. Gayet de e, bence iyi olur yani. Yunus'un gelmesiyle birlikte. So- solda Kerem, sağda Yunus çok iyi olur. Alper Acar, hem çalışıp hem sizi izliyorum. Amerika'dan selamlar demiş. Alper Bey, Amerika'ya ve size selamlar. Amerika'daki izleyicilerimize de sizin aracılığınızla selamlarımızı iletelim. Fatih Kur'an abi, cumartesi günü seçim garanti olacak mı? Vallahi şu ortamda hiçbir şeyin <laughs> garantisi yok. Ben artık o konuda bir yorum yap- yapamıyorum. Yani hafta başında bir bakmışsınız yeni bir mahkeme süreci, hayda yine tedbirler falan filan. Bunları da konuşuyor olabiliriz. Umarım yapılır. Umarım bu e, kaotik ortam bir an önce son bulur. Abi Beknaz oynayabilir mi demiş Yunus. Önümüzdeki sezon öncesi mutlaka kampa götürülecektir. E, o da Ayhan Akman oğlu Hamza da, ikisi de bence Galatasaray'da e, gelecek e, yıllarda oynayabilecek oyuncular gibi duruyor. Kendilerini tabii ki geliştirirlerse, daha da iyi bir hocayla şans bulurlarsa mutlaka yeteneklerine Galatasaray'a katkı sağlayacaklardır. Caner Altıkulaç, küme düşme sence kalkar mı? Vallahi bu Türkiye'de kalkmaz diyemiyorum. Her şey olabilir. Her şey biliyorsunuz e, mümkün. Emirhan Kayar hakkında bir bilgim yok Ahmetcan maalesef. Başka? Abi gençleşme diyorduk. Burak Elmas ne oldu son haftalarda demiş Burak Korkmaz. Vallahi bir şey olduğu yok gördüğümüz kadarıyla. Hollanda'ya selamlar Efem Aslan demiş. Teşekkür ederim. Sizler de iyi ki varsınız. Son iki üç dakika fazla uzatmayacağım. Yani bizim için, Galatasaraylılar için acı çektiğimiz ve bir an önce bitmesini beklediğimiz bir sezon. Yani bitsin, şu seçim de bitsin, bir an önce önümüze bakalım ki ee, daha iyi günleri yorumlayabilelim diye düşünüyorum. Başka?
Hüseyin Kılıç demiş ki önümüzdeki on yıl böyle geçecek demiş. Bilmiyorsun gibi bir şey okudum. Evet, bitirelim o zaman. Fazla da uzatmayalım. Önümüzdeki günlerde yeni yayınlarda buluşmak üzere diyelim. Lütfen beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayın. Hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.